Pazar var.
Düşman düştü.
Pazarda bakıyor. Site
Hocam.
Zehir perdesi
Abi zaten bakmıyorsunuz mu oradan ya?
öldü.
Kamerayı izliyorum ben. Arkada bekliyor.
En iyileri
Sol kutusundan pikleyebilir, dikkat et.
Elveda.
Ayakta
Görmedi.
İyi hocam tek tek. Aman.
Geldi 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 geldi. Ne geldi?
Spike B.
Kanka. Ha?
O ne oğlum?
Bir düşman kaldı.
Cepte o zaman.
Gel dön dön abi, buraya girme, buraya girme, adam burada, dön ya.
Oğlum üç kişisiniz niye dönüyorsun?
Ya yok abi.
Ben istemiştim.
Hayır.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ait olduğum yere döndü.
Hepiniz döndünüz.
Yolumdan çekil.
Dönmeyin.
Zehir per...
Fake olabilir.
Yetersiz yakıt.
Helal olun.
Short girdi short.
Ortada düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Biri short'ta. Biri de yıldız atıp. Helal lan.
Helal.
Pazardan B'ye gidiyor. İkisi de
Spike B'de düştü.
Trap ne?
Ya eğiliyor orospu çocuğu ya.
Geliyor. Kaçın ben.
Ah siktir git ya.
Benim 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 tamam
Tamam ben main'e bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam helal.
Helal lan.
Kısıtlanıyor.
Kanka zehir tuttursan bile olur o helal.
Henüz olmadı. Zehir yükseliyor.
Duvardan helal.